Elimi ısırdı, şunu mahvetti elimi lan.
Lan! La pezevenk niye ısırıyor?
Bu da benimkini. Baba.
Benim yavruyu görüyor musun?
Hangisi?
Benimkiler koç olmuş maşallah, görüyor musun?
He.
Hangisine köpek saldırmış?
Keşke alay dişi olsa benim. Hiçbir erkek olmaz. Ya niye ıstırıyorsun oğlum? Sen niye namussuzluk yapıyorsun ya?
Açıyoruz mu Ali?
Savaş.
Evet. Şimdi anneleriyle buluşma anı. Evet, bu sakız koyunumuzun ikiz yavrusu. <laughs> Maşallah. Çok tatlılar. Şu bende çektiğe geldi. Evet. Şu annesini bulamadı henüz. Şimdi buldu. <laughs> Bunları niye tutuyorsunuz?
Tutmuyor. Analarını görsünler diye kaldırıyor.
Bu da kangal koyunumuzun ikiz kuzusu.
La bunun anası yok mu lan?
Hangisi? Onun nasıl içeride kaldı ya. O.
Ha.
Kapı, kapı kapalı değil mi? Çevirin çevirin.
Evet, gayet güzel emiyorlar. Maşallah, sübhanallah, barekallah demeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.